Herkese yeni bir videodan merhaba. Gördüğünüz gibi Görkem balkonu temizlemeye başladı. Daha doğrusu dökülen yaprakları topladı. Çünkü kar yağdı burada bayağı. Balkon donmuştu. Şimdi size birkaç bir şey göstereceğim. Aslında ütü için gittiğimiz ama başka bir şeye çıktık. Onu göstereceğim şimdi size. Ta ta tam yeni üyemiz Philips'in hava temizleyicisi. Her üçü bir arada. Bunu aldık. Şu an deneme aşamasındayız. Yani bilmiyorum, <laughs> bakacağız ne kadar memnun olduğumuzu. Tam çözemedim de daha. Ee, telefonla da yönlendirebiliyorsunuz. Ama işte bakalım. Daha iki gün oldu. Şimdi şuraları toplayacağım. Ev çok kötü ve size bir şey daha göstereceğim. Burayı çocuklu olunca kırıntıları görüyor musunuz? Full. Bir de ev gerçekten çok kötü şu an. Yani hala şurada Güney'in yatağı duruyor. Şu kartonları da e, şey indireceğiz. Bodrum katına. Kocaman karton. Bu da robotun kartonu. Bu bahçeye gidecek. Bunlar kalkacak. Şu kargo geri gitmesi lazım. Nefesim kesildi. Burada da çocukların Adventskalenderları var. Böyle her gün Noel yaklaşana kadar birden yirmi dörde kadar kapıcıkları var şöyle. Kapıları içinden sevdikleri şeyler çıkıyor. Ben çikolatalı almıyorum çocuklar. Allah. Allah'tan çıkmış. <laughs> Çikolatalı almıyorum. Böyle onların sevdiği tarzda şeyler bunlar. Bu Güney'inki. Şu da Mari'ninki. Her sabah bir kapı. Sonuncusu da işte yirmi dört numara Noel'in olduğu gece. Ay nefes nefese kalıyorum. Size bir şey göstereceğim. Yeni makinem geldi. Çok mutluyum. Evet, çünkü çok çamaşır birikti bir hafta içinde. Teşekkür ederim. Bugün geldi. Ama çocuk, yani biz şeyle aldık. E, direkt makineye bağlasınlar diye otuz euro ayrıyetten para verdik. Çocuk bağlamadı çünkü şuradan çıkan hortumu görüyor musunuz? Şu su akan yer aslında. Temiz su çıkıyor. Onu değiştirmezsek, üf, ağzıma oda kokusu girdi.
Ona yeniden yetmiş beş euro vermezsek bunu bağlamıyormuş bu makineyi. Böyle bir kriz yaşıyoruz şu an. MediaMarkt'la iletişime geçtim. otuz euromu geri alacağım. Çünkü bağlamadı. Yani şu an makineyi hiçbir şekilde kullanamıyorum. Ben de bağlamak istemiyorum. Yani yanlış bir şey yaparım. Bakın. Mis gibi makine. Hatta bunda et wash var. Allah. Şöyle buradan unuttuğunuz çamaşırları ayrıyeten atabiliyorsunuz. Bir bağlansa da başlasam yıkamaya siz. Hazır mısınız? Çamaşırları göstereceğim. Bir haftalık çamaşır. Yemin ederim şuna şöyle bir ışık taksam yılbaşı ağacı diye geçer. Çok dağınık gerçekten. Şimdi de mutfak var. Sabahki kahvaltı şeyleri duruyor. Bu da banyodan çamaşır makinesinin üstünde duruyordu. Yani <laughs> her yerde bir şey duruyor gerçekten. O yüzden şu salondan önce başlayalım. Sonra böyle yavaş yavaş bu tarafa doğru gelirim diye düşünüyorum. Ya halıdaki pisliğe inanamazsınız. Süpürdüm, şimdi koltuğu süpüreceğim. Ondan sonracıma da devam edeceğiz bu tarafa doğru. Geçenlerde zaten ben Sleepy bezlerimle biliyorsunuz toz almıştım. Bugün o kadar yoramayacağım kendimi. Dün çok yorulmuşum yani. Gerçekten saat sekizde koltukta uyuyakaldım. Ve konuşurken nefes nefese kalıyorum artık. Dün şeye gittik bir de çocuklarla, Görkem evdeydi. Hmm, Noel pazarına gittik. Bizim burada Schloss Charlottenburg var. Yani saray var orada bir tane. Sarayın önüne kuruluyor. Çok güzel. Şey yedik. Közde somon. Yani buraya <laughs> Berlin'e gelenler muhakkak bir gidip orada somon yesinler. Benden tavsiye. Şimdi temizliğe devam. Ay. Efendim?
Aşko Serkan diyor ki içinden diyor hortum çıkmadı mı diyor onun diyor.
Nasıl hortum çıkmadı mı?
Makinenin içinden diyor bağlaması için hortum çıkmadı mı diyor.
Şöyle kamerayı kapattım. Hızlıca bir çekeyim dedim. Aman temizleyeyim dedim, ne çekmesi. <laughs> Şöyle bayağı temizledim. Süpürdüm zaten, gördünüz. Buralar süpürüldü. Şuradaki çoğunluk kalktı. Şimdi şunları da kalacağım. Bunlar kalmak zorunda çünkü unutuyorum bunları. Halletmem gerekiyor Almanya'daki kağıt işlerini. Almanya'da yaşayan bilir. Bunu da artık ömrü bitmiş, yaprakların çoğunu koparmış çocuklar. Oraya böyle yılbaşına daha uygun bir şey koymam lazım. Önümüzdeki <laughs> günlerde bulursam. Bulamadım. Şimdilik böyle. Şu. Yine nefes nefeseyim yine. Bu da Görkem'in saçma sapan aleti. Şunları kaldıracağım. Sonucuma mutfağı bayağı toparladım. Şu da gidecek. Şunları da şöyle ıvır zıvırları koydum şimdilik. Neyi nereye koyacağım yok. Şunu cüzdanıma koyacağım. Bu Görkem'in. Bu da çamaşır makinesinin e, faturası. Buraları da bayağı toparladım. Sildim hatta. Mis gibi kokuyor burası. Ay Allah'ım, benim işim bitmez. Neyse ki ev birazcık toparlandı. Yani misafir çağırabilecek bir durumda şu ıvır zıvırlar dışında artık onları yapacak bir şey yok. Onları bir ara bodrum katına indireceğiz. Burada Almanya'da güzel olan çoğunlukla bir bodrum katı var. Oraya bütün bu fazlalıkları koyabiliyorsunuz. Görkem atmak istemedi kartonları garantiden dolayı. Bir iki sene dursun bakalım, ondan sonra atarız. İnşallah belki İzmir'e taşınırız. Kim bilir ne olacağını. Müzik de dinliyorum aynı anda. Şimdi birazcık keyif yapayım. Sonra da devam ederiz. Belki ütü yaparım bakalım. Birkaç tane ütü. Bakın Marin ne yaptı? Bütün halıyı boyadı. Ne yaptın? Hı? Ne yaptın?
Beyaz boy at.
Ne yaptın?
Beyaz boy.
Merhaba.
Boyadın evet.
Beyaz.
Biz bugün Weihnachtsmann'la Yaşım'ın evine gideceğiz.
Hayır anneciğim, <laughs> hiçbir yere gitmiyoruz.
Alo.
Alo. Her yeriniz boya.
Alo. Boya.
Boya evet. Ne yaptın sen buraya Marin?
Weihnachts, Weihnachtsmann bize hediyemizi verecek.
Hı?
Bak, Weihnachtsmann bize hediyemizi verecek.
Şimdi değil, daha var Noel'e.
Bye. Biz ya Weihnachtsmann'a gittik ya arkadaşlar.
Evet gittik arkadaşlar. Suratına bak ne kadar pissin.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şimdi ne geldi bana. Ne geldi? Şunu beraber açalım.
Bye. Bye.
Ne var içinde?
Kendime bir şey aldım. Şöyle keselim. Şunun içinden şöyle çıkıyor.
Bir, Bakayım.
Aa Mari.
Wow!
Wow. Bu annenin içtiği. İçinden de iki tane.
Bunun içinde ne var?
Bunun askıları var. Bu bedava geldi.
İçinde ne var?
Askı aşkım.
Başka mı? Bakayım. Oo.
Beğendin mi?
Evet.
Yeni influencer Güney.
<laughs> Şöyle benimki böyle çok chocolate rengi, chocolate. Çek beni. Bu işlemi normalde çocukların yapması gerekiyordu ama Görkem çizmeleri temizledi koydu bakalım. Yarın ayın altısı. Nikolaus gelecek mi sana?
Bana mı?
Hı hı. Sen uslu muydun bütün sene? Çok yaramaz bir çocuk değil mi? Bakalım. Benim çizmelerim nerede? Kesin bana gelmeyecek Nikolaus.
Bir tane karikatür var biliyor musun böyle? Şöyle yapıyor bir tane adam böyle geçmiş yıllarda. Altına da yazmışlar. Popomda don yok. Mervecim diye.
Ben Nikolaus dedim zaten. Ben senden mi istedim?
Nikolas, sana gelmesin Nikolas, kıskanırım.
Hmm. Tamam neyse sabah görüşeceğiz bakalım.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün günlerden Perşembe ve size kamerayı tekrar açamadım. Nedenini de hemen açıklıyorum. Ondan sonra da hemen koşturmaya devam. Salı günü tam duşa girdim. Size çekim yapacaktım daha sonra. Görkem de evde. Gel. <laughs> Perto.
Vallahi güzel uyuduk.
Dur anlatıyordum. Salı günü kreşten aradılar. Mari'nin kulağı ağrıyormuş. Koştur koştur doktora gittik. Kulağı hafif kızarıktı. İlaç verdiler. Geçti. Dün de Güney kreşe yolladım. Karnı ağrıyormuş diye beni e, çağırdılar. Boşu boşuna. Çocuğun hiçbir şeysi yok. İkisini de bugün gönderdik. Bir gün geçirdik. Bugün Görkem evde çalışmıyor. Ben hemen duşa gireceğim. Görkem spora mı?
Spor, spor şort.
Spor. Tamam. Ben de tırnaklarımı yaptırmaya gideceğim. Bugün kamerayı sana mı versem?
Ver. Sen nasıl olsa çekmeyeceksin. Ben çekerim.
Ya ben koşturmakla geçeceği için çekmeye pek vaktim olmayabilir.
Ben sporu da çekerim.
Ee, öyle değil mi? Hemencik işte bugünkü planlar bunlar. İnşallah kreşten aramazlar ve biz bugünü güzelce bir atlatırız. Çocuklara full ilaç verdim. Artık aramazlar herhalde.
Full artı full. En dolusu.
Vitaminlerine ne varsa her şeyi verdim. Bütün dozlarını verdim.
Hatasız boyasız.
Evet. O yüzden şimdi ben duşa, sen spora. <laughs> Al kamerayı. Bay bay de birazcık.
Bye bye diyeyim birazcık. Goodbye my lover. Goodbye my friend. Arkadaşlar bugün şimdi spora gideceğim. Haftada üç gün spora gittiğim için ne zaman vakit buluyorsun diye çok soran olmuş Instagram'dan. İşte izinli olduğum gün, izinli olmadığım günde geldiğim günün eğer akşama dizimiz yoksa böyle tatlı tatlı tuzlu tuzlu böyle bir şey yapamıyorsak o zaman ne yapıyorum? Çocuklar uyuyunca, ki bu aralar saat dokuz onda uyumaya başladılar. Ee, spora gidiyorum. Bu arada yakında çok güzel bir video gelecek. Yine burada bir radyo kanalıyla be-, e, anlaşma yapmışlar. Bana da söyle-, söylediler, sordular daha doğrusu. Biliyorsunuz ki önceden Cem F M'le bir çekim yapmıştım. Şimdi farklı bir radyo kanalıyla çekim yapılacak. Yarın yapılacak. Yarın cuma, hayırlı cumalar. Onun çekimlerini de, e, tekrardan paylaşırım sizle. Instagram hesabımdan. Bu arada arkadaşlar Reels'lara geri dönüyorum. Biliyorum çok özlemiştiniz. E, onları çekmeye devam etmeye çalışacağım. İş yerinden izin aldım. Deutsche Post'tan. Artık yaptığım işi de çekebileceğim. Gerek Instagram'a, gerek kameraya. Spor konusuna da geri dönüyorum. Haftada üç gün kesin gidiyorum. İçime sinmezse de evde spor aletlerim var. Onları elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. E tabi spora gidince de birazcık kendime yükleniyorum. Çünkü üç gün gidiyorum sadece. Önceden inşa etmiş olduğum katlar zayıflamasın diye. E, çok şükür dört günde, beş günde, altı günde olsa giderdim ama gidemiyorum. Çocuklarım, ailem daha önemli. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi davranın. Bay bay. Spordan önce aldıklarım amino, e, B C A, pre-workout ve karnım açsa, güçsüz hissediyorsam protein tozu kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar dışarı çıktık. Merve işlerini halletmeye gitti. Ben de spora gideceğim. Gidiyorum. Ee, spordan önce şöyle mektup var atacağım. Bir de benim kıyafetlerim gelmişti iş yerinden sipariş ettiğim ama pantolonu obez bir insana göre göndermişler. Onu geri göndereceğim. Bant olmadığı için evde. Bilyerle gibi yerler var böyle. Bakkal gibi. Aynı zamanda paket, e, şubesi de oluyorlar. Öyle çalışıyorlar. Tam Türkçe'ye çeviremedim şimdi. <laughs> Kardeş doğma büyüme Türkiye ama çeviremiyorsun işte bazı şeyleri. Onları göndereceğim. Oradan spora. Sporda çekmeye çalışacağım izin alıp.
Spordan çıkınca da kendime köfte alacağım. Köfte yiyeceğim, protein yüklemesi. Ee, Airfryer'da yapacağım onları. Yine göstereceğim size. Ondan sonra zaten bugün Güney'in futbolu var akşam. Üç buçukta onu kreşten alıp e, futbola götüreceğim. Yine yoğun bir gün beni bekliyor. Yarın da dediğim gibi çekimlerim var. Zaten Instagram'dan da göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar koliyi teslim ettim. E, mektupları da gönderdim. Mektupları burada normal gönderebiliyorsunuz. Bir de e, takipli gönderiyorsunuz. Ayrıca takip ve imzalı olarak gönderebiliyorsunuz. Ben takipli ve imzalı gönderdim. Seçenekler bunlar işte bu. O yüzden söyledim. Lafı o yüzden uzattım. Şimdi spora doğru gidiyorum. Yürümem lazım biraz. Hava yine her zamanki gibi Almanya havası. kırk senedir burada yaşıyorum. O yüzden böyle <laughs> konuşuyorum. Şimdi spor salonuna geldim. Spor salonu burası. Dışarıdan böyle çok bir şeymiş gibi görünmüyor ama içerisi bir kulüp gibi. Göreceksiniz zaten kartla giriş yapılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar gerekli izinleri aldım. Buradan para yüklüyorsunuz. Buradan e, protein tozu falan alabiliyorsunuz. En iyileri burada. Şu Wider. Buradan da çeşitli proteinler gibi, içecekler gibi alabiliyorsunuz. Ben şimdi soyunma odasına geçeceğim. Tabii ki orayı çekmek yasak. Yanıma alıyorum. Kanat ve arka kol. Evet, spor bitti. Şimdi Jess'e teşekkür ediyoruz. Bugün bize yardımcı oldu sağ olsun.
Ciao ciao.
Çok teşekkür ederiz. Güle güle.
Adios, güle güle.
<laughs> Sporumuz bitti. Şimdi eve gidiyoruz. Daha doğrusu alışverişe. Görüşürüz. Şimdi öğle yemeklik alışveriş yapacağım. Mantar alacağım. Şöyle bir tane. Bir de şunlardan alıyorum. Köftelerden yağsız. Üç tane güzel gidiyor. İki tane lavaş ekmeği aldım. Şöyle çok güzel gidiyor. Çocuklar da çok seviyor. Kestane aldım. Çok severim ben. Çizeceğim şimdi eve gidince. Bir de şimdi eve geldim arkadaşlar. Almış olduğum köfte. üç dilim. Bunu airfryer'a yağsız şekilde koyacağım. Bu yirmi dakika kadar iki yüz derecede pişecek. Arkadaşlar ben duşa girmiştim. Köfteleri bıraktım. Tam istediğim gibi olmuş. Şöyle koyuyorum.
Tam size çekecektim ki Merve aradı, Mervecan. O yüzden çekemedim konuşurken. Ee, mantarların içlerine kaşarları koydum. Sesi dinleyin arkadaşlar. Kestaneler de bitmek üzere. Biraz yani bir yarım saat bir saat beklettikten sonra bunları fırına koyacağım. iki yüz derecede otuz dakika. Ben de bu sırada afiyetle yiyor olacağım. Şimdilik benden bu kadar. Çünkü birazdan Merve geliyor yolda. Ee, o çekim yaparsa yapar. Yemeği yiyeceğiz. Akşam yemeğini hazırlayacağız. Belki orada çekim yaparız. Ve çocukları almaya gideceğiz. Eğer görüşemezsek şimdilik benden güle güle arkadaşlar. Beni bu zamana kadar izleyip de çektiğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Hello hello. Bakın kim var yanımda. Şu televizyonu bir kısalım. Marine biraz Mickey Mouse açtım çünkü rahat bırakmıyor. Sürekli kucak istiyor ve ağlıyor. Ben de bu arada yemek yapmaya çalışıyorum şu an böyle. Tamam. Atma yine kendi yere ne olur. Yine kendi yere attı. Ben onu bir sakinleştireyim. Devam edeceğim konuşmaya. Bakın sürekli ağlamaklı. Uykum mu geldi anlamadım. Tamam uyumamış tamam. <laughs> Tamam Marin. Bizim odaya kaçtım çünkü duyuyorsunuzdur yine ağlıyor. Yani hiçbir şekilde bir şey yapamıyorum. Çok kötü bir yaş şu an. İki yaş sendromu. Yani sürekli kendini yere atıyor, topuklarını yere vuruyor. Ne yapsak memnun edemiyoruz. Gerçekten çok <laughs> yoruldum. Yani anlatamam artık. Siz de birazcık benim neler çektiğimi anlayın. Neden bu kadar az video çektiğimi. Keşke biri şöyle canlı kamera koysa da o zaman beni anlayabilirsiniz. Tırnaklarımı da göstereyim şöyle. Krom yaptırdım. Gitmişken birazcık bir gezineyim dedim. Hatta Flying Tiger diye bir yer var. Yurt dışına giden herkes biliyordur ama kamera bugün Görkem'deydi. O yüzden ben çekim de yapmadım. Aldıklarımı da göstereyim. Çok güzel şeyler var. Ne kadar güzelmiş tek başına takılmak ya. O kadar iyi geldi ki <laughs> uzun zaman sonra. Ama size önce aldıklarımı göstereceğim. Unutmadım, göstereceğim. Öpüyorum sizi. Görüşürüz sonra. Saat dokuz on geçiyor.
Saat dokuz on geç. <laughs>
Araya kadar dökmüşüm.
Söylemek istediğim bir şey var mı Ayet?
Yok.
Help me!
Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki <laughs> videoda görüşürüz. Ayarlayamadım. Söz verdiğim gibi hemen göstereyim. Çünkü şöyle Flying Tiger diye bir yer var zaten, yurt dışına gelenler biliyordur. Çok tatlı böyle ıvır zıvır eşyalar var. Şunu Marin için aldım. Saçı şöyle yapmak için bir topuz. Çok tatlı değil mi? Noel'de arkadaşlara davetliyiz. Ee, yirmi beşinde orada onun saçını böyle yapmayı düşünüyorum. İnşallah güzel olur. Bakalım deneyeceğiz. İkisine şöyle sulu boya aldım. İki tane tabii ki kavga çıkmasın diye. Yanına da şöyle fırça aldım. Ee, bir de şunu aldım. Ayak izi için, yeni doğan bebeğimiz için. Ee, şöyle Kartları var. Rengine göre ya pembe ya mavi seçiyorsunuz. Bir de Güney'in arkadaşının doğum günü var. Hatta bugün kreşte kutluyorlar. Çok heyecanlıydı ikisi de. Pazar günü bir de doğum gününe davetliyiz ayrıyetten. Bir kafede kutlayacaklar. Şöyle yapışkanlar aldım. Şundan dört tane aldım. İki tanesi Güney ile Marin için. Bir tanesi bu hediye için. Bir tanesi de bir arkadaşın oğlu bir yaşına girdi. Onun hediyesi için. Bir de kendime Søstrene Grene. <laughs> Benim en sevdiğim dükkan. Bir dakika, şurada ismini göstereyim size. Şurada yazıyor. Bayılıyorum o dükkana. Onu da, şu kutuyu da hatta oradan aldım. Takı kutusu aldım. Seyahat için. Çok tatlı. Şöyle içinde şöyle poşet torbası gibi bir şeysi var. Bileklik, ne bileyim küçük bir şey olsa bile. Tamam, şimdi kapatıyorum artık. Umarım severek izlemişsinizdir. Biraz yine kopuk kopuk oldu, kusura bakmayın, bu aralar öyle. Çocuklar da evde olunca, hasta olunca sizi de ihmal etmek istemediğim için artık ara ara kamerayı açtık. Ama yine de bir beğeni, bir yorum, bir abone <laughs> ne olursa olsun bir şey bırakırsanız çok seviniriz. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.